Karavanda yaşamak mı ekonomik, evde yaşamak mı? Bunu konuşalım. Karavanda yaşamak evdeki yaşamdan daha ekonomik. Sebeplerini de konuşalım, paylaşalım. Karavanda yaşayan birçok arkadaşlarımız zaten karavanda yaşamın ne kadar ekonomik olduğunu çok iyi bilirler. Güneşimiz elektriğimizi veriyor. Güneş olduğu sürece zaten bizim elektrik problemimiz olmuyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Su problemimiz de olmuyor. Her yerde su var. Allah bize sayısız nimetler vermiş. Biz de bunlardan faydalanıyoruz. Sadece bizim yakıtımız, yakıt olarak ne kadar çok gezerseniz o kadar çok yakarsınız. Onun dışında ben karavanımda zaten yemek yapıyorum. Tencere yemeklerini seviyorum. Dışarıdan beslenmiyorum. Yıllık karavanın normal araç gibi evet trafik sigortası ve bandrolü vardır. Bunu motorda da var, araçta da var, karavanda da var. Otomobile göre karavan daha ekonomik oluyor bu yönde. Mesela benim karavanım Peugeot Boxer 2015 model. Bu yıl trafik sigortasını Aralık'ta yaptırdım. Ankara Sigorta'dan. 3 yıldır, 4 yıldır Ankara Sigorta'da yaptırıyorum. Çok da memnunum. Daha uygun diğer sigortalara göre. Bir de sigorta geçmişiniz de çok önemli. Ve karavandaki, benim karavanımdaki trafik sigortasının fiyatı 6.000 liraya yaptırdım. 20 Aralık'ta 2024, yeni yıla girmeden önce 6.000 liraya yaptırdım. 2015 model Peugeot Boxer bir karavan. Ocak ayı bandrolünü 2600 TL olarak yeni güncel fiyat üzerinden ödedim. Temmuz'da da 2600 TL öderim nasipse. Masraflar bunlar arkadaşlar. Yani yıllık karavanın 10.000 lira falan bir vergi gideri var. Yani trafik sigortası, işte bandrolü vesaire. Bakımları evet, yani atalarımız boşuna dememiş. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur diye. Yani bakarsanız uzun süre güzel bir şekilde kullanırsınız. Şimdi evde yaşayan arkadaşlar Özellikle bir de sitede yaşıyorlarsa ki benim evim site içerisinde, Fethiye'de kiraya verdiğim evim. Bu yıl aidatlar inanılmaz bir fiyat oldu. Yani şaka gibi ve hizmet de yok aslında. Sadece havuz ve sitenin bahçesiyle ilgilenen bir bahçıvan var. Onun dışında başka bir hizmet yok. Çöpünüzü kendiniz atıyorsunuz. Kapıcı yok. Güvenlik yok. Başka, başka, başka. Daha birçok şey sayabilirim. Ve yıllık 2025 site aidatı güncel fiyatı 34.000 lira arkadaşlar. 34.000 lira. Aylık 3.000 liraya denk geliyor. 34.000 liraya ben bir yıl karavanla gezerim. Abartmıyorum. Gerçekten gezerim. Nasıl mı gezerim? Mesela şöyle anlatayım. Bundan 2 ay önce beni yakından takip edenler bilirler, Güneydoğu'ya gittim. Şırnak'a kadar gittim. Dönmek zorunda olduğum için döndüm. Aslında ben daha devam edecektim. Yani Doğu'yu falan bitirip oradan Karadeniz'den falan dönmekti niyetim ama olsun. Dönmek zorunda olduğum için Şırnak'tan döndüm. Şimdi 3 ay ben gezdim. Ve derinlemesine geziyorum yani. Bir şehirde 2 gün, bir gün değil. En az 5 gün, 10 gün kalıyorum öyle söyleyeyim. Çünkü orayı gezmek istiyorum biraz. Tam anlamıyla bitiremiyorsunuz ama biraz tadına varmak istiyorum. 3 ay gezdim. 3000 kilometre yol yaptım. Karavanımda beslendim. Tencere yemeğimden yedim. Dışarıdan beslenmedim. Ama dışarıda alışveriş yaptım. İşte Mardin'de kendime şalvar aldım. İşte ondan sonra yazma aldım gibi gibi böyle küçük alışverişler.
O yüzden sigara içmiyorum.
Toplamda ne kadar harcadım biliyor musunuz?
Yerine ne koyarım diye düşünürdüm.
Yani tahmin edin bakın ne kadar harcamışımdır. 3 ay gezdim. 3000 kilometre yol yaptım. Mazot 45 liraydı. Şu anda da zaten indi o civarlarda.
Sigarayı bırakınca fark ettim.
Ne kadar harcamışımdır?
Kendiniz ve sevdikleriniz için sigarayı bırakın.
20 bin lira.
Türkiye Cumhuriyeti
20 bin liraya ben 10 şehir gördüm. 10 şehir. İlçeleri de dahil. <laughs> Yani ilçelerini de söylesem herhalde 20 falan olur. 20 bin liraya ben 3 ay gezdim ya. 34 bin liraya ben bir yıl gezerim karavanla. Çok rahat gezerim ve tadını da çıkartırım inanın. Bu yüzden diyorum ki karavan hayatı, karavanda yaşamak, evde yaşamaktan daha ekonomik.
Buna herkes cesaret edemiyor biliyorum. Ama ben çok seviyorum karavan hayatını. İnsanlarla tanışmayı, doğada olmayı, dışarıda yaşamayı çok seviyorum. Zorlukları yok mu diyorlar. Onlara göre vardır ama bana göre yok. Ben o kadar bütünleştim ki artık karavan hayatıyla. Bana hiç zor gelmiyor. O yüzden arkadaşlar, yani gerçekten gönül verdiyseniz karavan hayatına, geçin. Yani karavanda yaşayın. Karavan hayatı çok güzel. İnsanı mutlu ve huzurlu kılıyor. Bir de ekonomik gerçekten. Gerçekten evde yaşamaktan çok daha ekonomik. Minimal eşyalarınız, minimal kıyafetleriniz, böyle az az. Eşya alma derdiniz yok. Dolabınızı doldurma derdiniz yok. Buzdolabınızı bile doldurma derdiniz yok yani. Minimal takılıyorsunuz çünkü. Hani çok büyük karavanda yaşayan arkadaşlar var. Onlar böyle ev konforunu istedikleri için evi aratmasın diye büyük buzdolabı, işte hatta çamaşır makinesi vesaire. Bende bunlar yok. Ben de 100-110 litre bir buzdolabı, çamaşır makinem yok. Bulaşık makinesini zaten sevmiyorum. Onları ben bir şekilde hallediyorum. Hiç önemli değil. Önemli olan benim karavanda ne hissettiğim. Aslında önemli olan bu. Ekonomik olması daha da güzel tabii ki. Bir tabak yemek yiyorsunuz zaten. Hadi bilemediniz iki tabak olsun çorbasıyla birlikte. Aslında bizleri doyuran huzur. Yani benim ruhumun beslenmesi lazım bedenimden önce. Bu çok önemli. Buna değer ve kıymet veriyorum. Bu yüzden zaten karavan hayatını seviyorum. Çünkü karavan hayatı benim ruhumu doyuran bir hayat. Gerçekten öyle. Ve bu videoyu da hani böyle sorular oluyor. İşte çok para gerekmiyor mu karavan hayatı için? Gerekmiyor. Yani ne kadar çok gezerseniz o kadar çok harcarsınız. Yani karavanla çok yol yapmak mesele değil aslında. Ya da çok yere gitmek de gezmek de mesele değil aslında. Karavan hayatını nerede olursanız olun size değer katmasıyla alakalı bir şey. Bugün bir şehir gezersiniz, yarın 10 şehir gezersiniz. Önemli değil bu. Önemli olan karavanın size değer katması. Sizin onun bütünleşmiş olarak, bütün olarak kabul etmeniz. Bu çok önemli. O sebepten bu videoyu paylaşayım dedim. Arkadaşlar, çayımı da aldım müsaadenizle. <laughs> Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan'ın bugün 10. günündeyiz. Zaman ne kadar çok hızlı akıyor demeyeceğim. Ömür çok hızlı gidiyor. Akıp gidiyor böyle avuçlarımızın içinden resmen. Anın kıymetini bilmek lazım. Ölüm gelmeden önce yaşamın kıymetini, yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini, fakirlik gelmeden önce zenginliğin kıymetini bilmek lazım. Karavan hayatı sizi manevi olarak güçlü kılar. Karavan hayatında çünkü gerçekten çok ince derinliklere inersiniz. Doğayla bütün olduğunuz için kendinizi daha iyi hissedersiniz. Kendinizle bütünleşirsiniz. Kendinizi bulursunuz, öyle söyleyeyim. Tabii karavan hayatına geçebilmek için deneyimlemek lazım. Gerçekten bu hayat bana göre mi değil mi? Bu da önemli. Bunlar çok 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 başka konular. Zaten birçok videomdan da bunları anlatıyorum, paylaşıyorum kısa kısa. Bugün videomun konusu karavanda yaşamak mı daha ekonomik, evde yaşamak mı? Karavanda yaşamak daha ekonomik arkadaşlar. Sizlere ışık olsun inşallah. Beni yakından takip eden arkadaşlarım zaten sorulara da cevap bulduklarını gerek mesajla gerek arayarak da iletiyorlar, sağ olsunlar, var olsunlar. Ben elimden geleni yapıyorum. Gayem edindiğim tecrübelerimi, bilgilerimi paylaşarak yaymaktır, çoğaltmaktır. Gayem bu. Bir de küçük bir not düşmek istiyorum. Aslında söylemek istiyorum. Bunu burada şimdi söylemek istiyorum. Videomu izleyip böyle kötü, çirkin yorum yapan arkadaşlar var. Sözüm onlara. Bir şeyi ya da bir video izlerken veya hiç fark etmez. Güzel bakarsanız güzel görürsünüz. Hazreti Mevlana diyor ki, bugün ne düşünüyorsan o sensin. Aslında gördüğün sensin. Güzel görüyorsan o sensin. Çirkin görüyorsan, kötü görüyorsan o da sensin. Ben değilim. Ne kadar güzel değil mi? Arkadaşlar, bu videolar ve diğer videolarım Bilgilerimi, edindiğim tecrübelerimi, bilgilerimi paylaşmak için hazırlıyorum ve emek veriyorum. Lütfen emeğe saygı. Ellerimi, kınalarımı, tesettürümü vesaire bunlara takılmayın. Bunlar sizi ilgilendiren şeyler değil. <laughs> Bunlara takılmayın ya. Siz videoda anlattığım bilgilere bakın. Onları almaya çalışın. Böyle yapın, size daha çok faydası olacaktır. Kötü bakarak, çirkin bakarak, çirkin yorumlar yaparak size hiçbir faydası olmaz. Bilakis zararı olur. Bu videomdan da videoda da anlatmak ve söylemek istedim, paylaşmak istedim. Biliyorum ki izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz beni. Yapmayın arkadaşlar. Hiçbir arkadaşımızın videolarına kötü, çirkin yorumlar yapmayın. Çirkin de olsa yapmayın. Size kalmamış o. Yani o onun hayatı. İzleme, dinleme ama kötü yorum yapma. Güzel bak, güzel düşün. Güzel bakarsan hayatın güzelleşir. Yani kendine güzellik katmak istiyorsan güzel düşün. O zaman güzel çıkacak karşına. Ama böyle kötü, çirkin yorumlar yaparak hayatın çirkinleşir, kötüleşir. Neden bunu kendine yapıyorsun? Yapma. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Bir başka videoda, bir başka konuda görüşmek üzere. Eğer sorularınız varsa lütfen yazın, paylaşın. Merak ettikleriniz varsa yazın, paylaşın. Elimden geleni yaparım. Eksiğim varsa da düzeltin lütfen. İnsan kusursuz değildir. O yüzden varsa bir eksiğim affola. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça bakın. Allah'a emanet olun.